P K K kaçıyor, Türk askeri kovalıyor. Genelkurmay Başkanı Necdet Özel Paşa'nın yeni stratejisi, tam saha pres için sahayı genişleten ordu bu kez ağır darbeler vurmaya hazırlanıyor. Hazırlıklar sürerken bunun önemli bir ayağını teröristlerin yuvalandığı noktaların belirlenmesi oluşturuyor. Bu kapsamda geçici yasak bölge ilanında bulunuldu. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde tespit edilen yasaklı alanlar kamuoyuna duyuruldu. Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesinde yapılan açıklamada detaylı bilgi ve konumlara yer verilerek yasaklanan on beş alandan bahsedildi. yedi Ekim iki bin on iki yedi Ocak iki bin on üç tarihleri arasında uygulanacak giriş yasağı Küpeli Dağı, Cudi Dağı, Yazlıca Dağı ve Güneyi, Mehmet Yusuf ve Meydan Dağları başta olmak üzere stratejik noktaları kapsıyor.